Emlak ve gayrimenkul dünyasının nabzını tutan Emlakta Son Dakika'da yeni bir yayında sizlerle beraberiz. Yanımızda Ağaoğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Ağaoğlu Bey var. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ee, Emlak iki bin on üç fuarında siz e, büyük bir katılımla yer alıyorsunuz e, ve Arap dünyasıyla da iyi ilişkileriniz var, iyi satışlarınız var. Bu fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz bize?
Şunu söyleyeyim, bir kere inşaat sektörü şu anda Türkiye'de en lokomotif sektörlerden biri. Olmazsa olmazı diğer tüm sektörleri de taşıyan lokomotifi bir şey. Onun için gerçekten Türkiye'de çok güzel projeler yapılıyor. Yani dünya çapında projeler yapıyor. Sadece bizim değil, e, sektörde bir oyuncu olarak, önemli bir oyuncu olarak diğer projeleri de takip ediyoruz. Gerçekten çok Türkiye'de gerçekten çok güzel projeler yapılıyor. Ama bunları dışarı tanıtımı, özellikle mütekabiliyet yasası çıktıktan sonra bunları yurt dışında gerektiği kadar tanıtamıyoruz maalesef. E, bu tür organizasyonlar bu tanıtımın e, olmazsa olmazı. Onun için ben e, bu tür organizasyonun, bu tür ciddi organizasyonun hem e, sektöre hem Türkiye'ye e, önemli katkılar sağlar diye düşünüyorum.
E, sizin Dubai'de bir satış ofisiniz var projeleriniz için. Daha farklı noktalarda da böyle yeni satış ofisleri açmayı düşünüyor musunuz?
E, şu anda Körfez'de çok ciddi bir yapılanma içindeyiz. Oradaki bütün fuarları aşağı yukarı takip ediyoruz. Hatta geçen hafta ekibim e, Kuveyt'teki fuardaydı. Dubai'nin en işlek caddesi, Şeyh Zayed Caddesi'nde, e, en önemli caddesinde orada çok ciddi bir e, bin metrekare civarında bir e, ofis açtık. Şu anda Berlin'de bir ofisimiz var. E, onu da açtık. Bu e, şey içinde açıyoruz. E, tabii ki e, mütekabiliyet yasasından sonra sadece iç pazara değil dış pazara da proje üretmeye şey yapıyoruz. E, bu konuda e, önümüzde Türkiye'ye büyük bir ilgi var. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. E, bu fuarın Türk gayrimenkul sektörüne sizce nasıl bir katkısı olacak ya da e, bunu bir ciro bazında örneklendirebilir miyiz?
E, şunu söyleyeyim, orada e, direkt bir rakam vermek yanlış. E, Türkiye'de dediğim gibi gerçekten çok güzel e, projeler yapılıyor ama tanıtımda maalesef eksiğimiz var. E, Türkiye'yi gerektiği kadar dışarı tanıtamıyoruz. Bu tür e, şu anda özellikle Körfez'den de çok ciddi yatırımcılar burada gelip proje şeyi fuarı geziyorlar. Bunun e, hani e, illa bunun bir de sürekli olması lazım. Yani bu bir kere yapmakla değil, bunu sürekli ve uluslararası boyuta bunu taşımamız lazım. Bu bir başlangıç. İnşallah bunu geliştirerek devam ederiz. E, ve e, yaptığımız e, bu projeleri dışarıda hem Türkiye'nin e, yüz akı projeler bunlar, hem dışarıda e, tanıtma imkanımız olur.
E, peki iki bin on üç yılı Ağaoğlu İnşaat için ve Türk inşaat sektörü için nasıl geçti? Bir değerlendirme yapabilir miyiz?
Ee, şunu söyleyeyim, iki bin on üç beklediğimiz gibi hedefleri yakaladık, geçtik. Ee, bir yaz e, bayram ve şey döneminde bir ufak bir şey yaşandı. O da mevsimler durgunluk, bir de e, bayramın uzun ve şey olması. Ama genelde beklediğimizin e, şeyindeydi.
E, iki bin on dört sizin, sizin görüşünüze göre nasıl geçecek?
Yani şunu söyleyeyim, işini doğru yapan, e, fiyatı doğru olan, projesi doğru olan e, şey yapacak. Tabii ki sektör e, E, sektöre özellikle Türkiye'de bu modadır. Bir iş, iyi iş yapıyorsa herkes o işi yapar. Yani e, mali yapısı güçlü, teknik e, kadrosu güçlü olan e, firmalar yine bu yollarına devam edecekler.
Evet, e, güçlü derken Emlak Konut bizim bu röportajı gerçekleştirdiğimiz sırada, yani şu anda Zeytinburnu Kazlıçeşme arsasının ihalesini gerçekleştirmedi. Öncelikle Ağaoğlu'nu bu ihalede görecek miyiz?
E, bakarız.
Yani dersimde çalışıyoruz anlamı ya da burası iddialı bir proje. İddia neredeyse siz oradasınızdır.
E, yani yer güzel bir yer, kız güzel bir kız. Biz de talip oluruz herhalde. Değerlendiriyoruz.
Eklemek istediğiniz bir son sözünüz?
Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, Ali Ağaoğlu Bey ile beraberdik. Ali Bey bize iki bin on üç iki bin on dört yıllarını değerlendirdi. E, ve mütekabiliyet yasasından sonra Türk inşaat sektörü için Arap yatırımcıların önemine değindi. Daha farklı yatırımcılarla, projelerle ve sektörden haberlerle görüşmek üzere.